Merhaba, ben Şef Semen Öner. Harika bir havuçlu kek yapacağız. Tüm tariflerimi takip etmek için lütfen burayı tıklayın ve kanalıma mutlaka abone olun. Ee, yapacağımız havuçlu kek için malzemelerimizi sıralayayım. Un, bu unun içerisinde tarçın var, karanfil var, karbonat ve kabartma tozu var. Ee, muskat kullanacağız, anlatacağım nasıl olduğunu. Şeker, yağ, ceviz, biraz su, yumurta ve havuç kullanacağız. Gözünüzde büyütmeyin, havuçlu kek çok nefis bir şey ve eminim bu tarifle siz de harikalar yaratacaksınız. Bu unun içerisinde ne olduğunu tekrar edeyim. Ee, tarçın var, karanfil tozu var, kabartma tozu var ve karbonat var. Ee, ikisi birden genellikle kullanılıyor tariflerde ve içerisine birazcık da muskat rendeliyorum. Bu muskat Hint cevizi olarak da geçiyor. Ee, aslında çoğumuzun çocukken mutlaka tadına baktığı bir şey. Çünkü bebeklerin gazını almak için, e, doktorlar tarafından da sıkça tavsiye edilen, önerilen bir baharat. <clears throat> Şimdi bütün bu baharat karışımını ve kabartma tozu karışımını iyice harmanlıyorum. İlk işim mikserde, çırpıcının içerisinde, e, yağ ve şekeri çırpmak olacak. Burada sıvı yağ kullanıyorum. Ben genellikle sıvı yağlı tariflerde fındık yağı kullanmayı tercih ediyorum. Yağın içine şekeri de boşaltacağım. Bunları güzelce bir çırpalım. Şeker ve yağ karışımının içine yumurtaları ekleyeceğim. Tarifte dört yumurta var. Ee, bu dört yumurtanın iki tanesinin akını ayırdım. Çünkü onlardan kar yapacağım. Geriye kalan dört yumurta sarısı ve iki tanesinin akını yavaş yavaş karışımın içine ekleyeceğim. Önce iki tane yumurta sarısını ekleyeceğim. Ve beyazlarını. Şunlar iyice bir çırpılsın. Ondan sonra diğer iki sarıyı da ekleyeceğim. Bir yandan da cevizleri iri iri doğrayacağım. Şeker, yağ ve yumurtayı çırptım. Şimdi içine un karışımını ekliyorum. Unun içinde kabartma tozu, e, karbonat, muskat, karanfil, e, ve Hint cevizi vardı. Unun bir kısmını ekliyorum.
Kalanını da yavaş yavaş ekliyorum. Cevizleri ekliyorum. Ve son olarak havuçları da ekliyorum. Havucun üzerine de iki kaşık su ekliyorum. Bu karışımı yaparken çok fazla çırpmanız gerekmiyor. Kabarma işlemini şimdi yumurta akları ile yapacağız. O yüzden bunların birbirine sadece karışması yeterli. Kek harcını böyle bir kıvamda hazır ettik. Şimdi iki tane yumurta beyazı ayırmıştık ya, onlardan kar yapacağız. Yumurtalar kar gibi. Şimdi bu harcın içine bu kar gibi yumurtaları ekliyorum. Aşağıdan yukarı hareketle çok fazla bu yumurtaları söndürmemeye gayret edin. Fırını yüz seksen dereceye ısıtmıştım. Hazır bekliyor. Artık tek yapmam gereken kapları yağlamak. Özellikle böyle tırtırlı şekil. Evet, fazla bekletmeden artık iki kalıba döküyorum. Çünkü iki tane üst üste koymayı planlıyorum. Bu ölçü gördüğünüz gibi oldukça iyi bir ölçü. Ee, az değil yani. Siz yarım ölçekte yapabilirsiniz bunu. Benim kullandığım kapların çapı yaklaşık, e, yirmi beş santim civarında. Ona göre kendinize bir ölçü yapabilirsiniz.
Kayda girdim.
Eşit miktarda iki kalıbı da doldurdum. yüz seksen dereceye önceden ısıttığım fırına vereceğim kekleri ve elli dakika kadar pişireceğim. Keklerimiz hazır. Şimdi soğumaları için biraz bekleyeceğim ve telin üzerine alacağım. Terlemeden soğutacağım. Havuçlu kekleri istediğim büyüklükte kestim. Buzdolabından çıkardığım kremadan birazcık arasına döküyorum. Diğer keki de üzerine kapatıyorum. Benim kekim hala biraz sıcak ve kremam tam istediğim kadar donmadı. Ancak size bir örnekleme olması açısından bu şekilde sürerek kekin her tarafına kremanızı ve nefis havuçlu kekiniz servise hazır.